Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz diye açıyorum ama gerçekten hoş olmayan bir yayında yine birlikteyiz. Yani bu artık efsane oldu. 27'sinde okulu açıp yani resmen bütün bölümleri online'a geçirmek nasıl bir zihniyettir? Bundan bahsedeceğiz. Ankara Üniversitesi'nden bahsedeceğiz. Videoya giriş bile yapamadım. Gerçekten öğrenci kardeşlerimi anlamaya çalışıyorum. Bu ekonomik koşullarda ev tutup yurtlara yerleşen insanları, yani %95, yani %100'e yakın olanlar da var. Birinci sınıflar, ikinci sınıflar, dördüncü sınıflarda o kadar yok ama öyle online'a dönmek ne kadar doğru? Yani açılmışsın okul 27'si ve böyle bir karar alınıyor. Gerçekten şok edici. Umarım bu karardan bir an önce dönerler. Bunu da bildirmek için hani böyle bir yayın da yapmak istedim. Ankara Üniversitesi maalesef böyle bir karar aldı, online'a dönme gibi. Öğrenciler çaresiz, evleri tutulmuş, kontratlar yapılmış, kiralar ödenmeye başlamış, peşinatlar verilmiş. Bir hevesle yüz yüze eğitim için gidilmiş, bir heyecanla. Ya gerçekten bu ekonomik koşullarda hem insanların ekonomisi hem de psikolojisi de böyle oynanmaz. Gerçekten yani üzüldüm. Ama tabii ki de bunu da ulaştırmam lazım. Hani siz de öğrenci arkadaşlarınıza destek olursanız çok sağlıklı olur. Yarın bir gün dediğim gibi hep bunu söylüyorum. Bu üniversite haberi benden duyacağınız kendi üniversiteniz olabilir. Tam hazırlanmışsınız. Yani düşünün, kendinizi yerinize koyun. Gittiniz, oturdunuz, derse gidiyorsunuz. Böyle bir karar çıktı. Ya bir tane dersi yüzde vermenin anlamı nedir? Yani böyle öğrenciye resmen yani gelme ama hani devlete de iyi gözükelim, biz de yüzde yapıyoruz. Yani bunu böyle mi söyleyeceksiniz? Gerçekten anlayamıyorum. Ankara Üniversitesi'nden böyle bir haber geldi arkadaşlar. Umarım bir açıklama yapıp bundan dönerler. Gördüğünüz videoya giderseniz bizi çok mutlu edersiniz. Yukarıda gördüğünüz abone ol butonuna tıklarsanız böyle güncel haberlerden de hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Hepinizi seviyoruz. Umarım üniversiteniz kapanmadığı günleriniz olur.